Özel bir firma tarafından geleneksel ve tamamlayıcı tıp ürünlerine ilginin artmasıyla birlikte dünya genelinde şifa dağıtan kudret narı bitkisiyle üretilen ürünler piyasaya sürüldü.
Bayağı çekicilerimiz var hocam.
Karaciğer.
Klinik araştırmaları ve geliştirmeleri yapılan ürün vatandaşlar tarafından çok beğenilince yok satmaya başlandı. Düzce Üniversitesi Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Merkezi Müdürü ve Arı Mucizesi Akademisi üyesi Profesör Doktor Ertuğrul Kaya, mide asidini yok etmesi ve yaraları tedavi etmesiyle bilinen kudret narının kullanımını kolaylaştırmak için çeşitli klinik araştırmaların yapıldığını dile getirdi.
Ürün yani Momordica charantia kudret narının zeytinyağlı ekstresi, maserasyonu uzun yıllar peptik ülser vakalarında kullanılmış dünyada ve böyle bir geleneksel kullanımı var. Çok iyi geliyor. Yani şeyi kullandıktan sonra, ürünü kullandıktan sonra yaklaşık bir ay içerisinde insanların gastrointestinal sistemdeki o lezyonları tamamen iyileşebiliyor. Bu konuda da klinik çalışmalar var. Ayrıca biz kendimiz de üniversitemiz bünyesinde böyle bir çalışmayı başlattık. Onu devam ettiriyoruz. Ürün gastrointestinal sisteme ulaştığında yeniliyor. Yenildikten sonra mide bağırsağa ulaştığı zaman o yaraların olduğu bölgelere moleküller giderek, bitkinin içindeki aktif moleküller giderek oradaki hücre yenilenmesini hızlandırıyor. Hücre zaten orada bir yara var, onun iyileşmesi gerekiyor. Biraz da asidin nötralize edilmesi gerekiyor. Biz asidin nötralize edilmesi için de içerisine yine yosundan elde edilen aljinat, doğal bir ürün olan aljinat ekledik. Böylelikle ürünü kullandığı zaman kişi hem mide asidi nötralize oluyor hem de yara iyileşmesi başlıyor. Böylelikle peptik ülserde çok iyi sonuçlar alıyoruz. Yani biz bu ürünü bir modifiye ettik. İçine yine doğal bir ürün katarak, aljinat katarak ürünü daha da peptik ülser vakalarında, mide ülseri vakalarında faydalı bir hale getirdik. Şu anda piyasada çok tüketiliyor. Kullananlar aşırı derecede memnunlar. Bunu böyle bir tıbbi amaçla insanlar çok tüketiyorlar. Biz bunu tıbbi bir ürün haline de getirmek için çalışmamızı da başlattık ve klinik araştırma süreçlerimiz de devam ediyor. Belki bir süre sonra bunu sonuçlandırırız ve başarılı sonuçlar alacağımıza inanıyoruz. Bu ürünün kudret narının yine zeytinyağlı ekstresinin kullanımı sonucunda diyabet hastalarında da kullanılıyor ve diyabet hastalarında da özellikle tip 2 diyabetin erken safhalarında faydalı olduğuna dair bazı klinik sonuçlar var. Klinik araştırma sonuçları var. Yani bu ürün aslında biraz da bizim dışımızdaki ülkelerde karaciğer ve pankreas sağlığıyla da ilgili bu amaçla da tercih ediliyor. Türkiye'de henüz o amaçla pek tercih edilmiyor. Türkiye'de daha çok gastrointestinal sistem yaralarında, yani peptik ülserlerde tercih ediliyor ve bazı kesimlerde de vücudun dış yüzeyinde oluşan yaralarda kullanımı var.
Kıymetli bir ürün, faydalı bir ürün. Doğal olarak kendini hastalıklarında tedavi veya doğal yöntemlerle tıbbi durumuna destek olmak isteyenlerin çok tercih ettiği bir ürün.